Arkadaşlar kurbanlık işinde uzman, usta, bilir kişi Yıldız Balıkçılık kurbanlık satış yerine geldik. İnşallah Allah rızası için kurbanımızı da seçeceğiz. Hem sohbet edeceğiz, hem pazarlığımızı yapacağız, hem de kurbanlığımızı alacağız ve ayrılacağız arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Maşallahları var koçlarımızın.
Evet.
Herhalde en ufağı bir 85-90 kilo gelir gibi görünüyor.
Evet. Zaten kilogram ağırlığımızda hedefimiz 90 kiloyu bulmak. Daha önümüzde 20 gün gibi bir süremiz var kurbana. Allah izin verirse biz de böyle yedirmeye devam edersek yerimiz de güzel, rahat, serin. Hayvan da o şekilde gelişim sağlayacak. Sağlıkları zaten son derece yerinde. Bu şekilde bir besi yapıldığı zaman hayvan her zaman sana karşılığını verir. Pilava dökülen yağ araya gitmez. Yemden kısmayacağız. Günümüz şartlarında evet üreticilere hak veriyoruz. Yem pahalı. Yemden dolayı insanlar yadırgıyor ama şimdi bizim insanımızda da bir kültür var. O kültür de şudur, parasının karşılığını almak ister. İnsanlara parasının karşılığını verip doğru bir esnaf olduğun zaman hiçbir üreticinin malı elinde kalmaz Allah'ın izniyle. Allah'a güvenin, işinizi severek yapın. Sonuçta bu, özellikle bu meslek peygamber mesleği. Biz de mallarımızı zaten kendi memleketimiz olan Sivas'ın Gürün ilçesinin Koyunlu köyünden getiriyoruz. Kendi meramızın da köyümüzün de isminden anlaşıldığı gibi Koyunlu köyüdür. Koyunculuktan başka bir şey olmaz orada. Tarım arazisi elverişli değildir, hayvancılığa elverişlidir. O yüzden arazimizi en iyi şekilde kullanıp ve koyunlarımızı, koçluklarımızı yetiştiriyoruz, piyasaya sürüyoruz.
Şimdiden hayırlı işler diyelim.
Allah razı olsun.
Peki nasıl, kaçtan vereceksiniz kilosunu?
Vallahi kilosunu kaçtan vereceğiz? Devletin açıkladığı rakam 27 idi. Daha sonra Kasaplar Odası 29 açıkladı. Ama biz insanlarla abi kardeş olduğumuz için, bizi bilen de bildiği için, Ceyhan'da da iyi bir esnaf olduğumuz için, yıllardır abim olan İsmail Yıldız'la birlikte Yıldız ailesi olarak hiç kimseyi kandırmadan dürüstçe iş yaptığımız için insanlarla anlaşmak kolay bizim için. İnsanlar bizi bilir yani, biz kimseyi kırmayız. Tabi bir malın bir ederi var yani. Şimdi biraz tatlı dilimiz, biraz <laughs> sempatiklimiz, biraz esnaflığımız. Malın da kalitesi olunca fiyat aradan kalkıyor. Ama tabii makul şekilde insanlara bunları bak alan bir sürü insan var. Mesela orada satılmış mallarımız var.
Onlar hep satılmışlar mı?
Tabii ya, malı getireli daha 9 gün oldu.
Şimdi oraya da gideceğiz.
9 günde tabii yarıdan fazla satıldı. Ve o satılanların hepsi bizi bilen insanlar. Yani Ceyhan küçük bir yer zaten.
Orada insanlar da bizi bildiği için herkes güvenip alıyor. Herkesten Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum.
İbrahim Bey, biraz önce tanıştığımızda biz koyunlarımızın hepsine bir isim koyduk.
Evet. Evet. Evet.
Birçoğuna isim koyduk dediniz.
Evet. Sattık onları. Evet.
Çağırdığımızda geliyor dediniz. Bir deneyelim mi bunu?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Ben tüccar olduğum için, tezgahtar olduğum için insanlarla ilişkiyi ben sağlıyorum. Ama <laughs> onu da İsmail Yıldız abim hayvanlarla diyalog çok iyidir. Onların hissiyatlarını daha iyi alıyor. Biz de iş bölümü yapıyoruz. O işe o bakıyor.
Gel oğlum gel. Akıllı.
Bak şimdi bir tane var, çağırsın.
Evet arkadaşlar. Şu anda Akıllı isminde bir koyunumuzu çağırıyoruz.
Akıllı. Gel bakayım oğlum. Gel. Gel.
Şöyle geçersen İsmail abi.
Akıllı. Gel oğlum gel. Bak geliyor en sonda. Akıllı. Gel oğlum gel.
Şöyle geç de İsmail abi.
Şu anda en sondan yem yerken geliyor arkadaşlar.
Gel bakayım gel. En başta geliyor. Gel oğlum gel. Gel akıllı. Gel.
Bu kurbanlık yemiyordu ve yemi bıraktı. İsmini bildiği için ismiyle çağrıldı ve buraya geldi arkadaşlar.
Mütevazi bir görüntüsü olduğu için adını akıllı koyduk onun.
Gel oğlum. Gel. Biz hayvanlarımızı severek besliyoruz. Şimdi kardeşimin adı İbrahim, benim adım İsmail. Ben her yıl Kurban Bayramı'nda bir paylaşımda bulunurum. Bulunduğum paylaşım şudur. İsmail'i İbrahim'e kestirmeyen Allah'ın rızası için kestiğiniz kurbanlarınız kabul olsun diye bir paylaşım yaparım ben. Bu Allah rızası için kesilen bir kurbandır. O yüzden biz canlı kiloyla hayvan satmıyoruz. Canlı kiloyla hayvan alacağım diyenlere de kasaba yönlendiriyoruz. Burada amaç nedir? Allah rızası için bir kurban keseceğiz ve kestiğimiz kurbanı da dinimiz şöyle emrediyor.
Evet.
Evine et girmeyenlere et dağıtın. Amaç burada et yemeyen insanların et yemesini sağlamak. O yüzden hayvanlarımıza da en iyi şekilde bakıyoruz. Onları bir hayvan olarak görmek değil de cana yakın besliyoruz. Bundan dolayı da hayvanlarımız sağ olsunlar diyeyim ben onlara.
Gel abi.
Bizim emeğimizin karşılığını bize veriyorlar. En iyi şekilde beslemeye gayret gösteriyoruz. Söyleyeceklerim de bu kadar. Yaklaşan Kurban Bayramı'ndan dolayı tüm İslam aleminin de mübarek Kurban Bayramı'nı kutlar. Hayırlara vesile olmasını dilerim.
Amin.
Allah hep birlikte ülkemiz ve milletimize ağız tadıyla birçok bayram yaşamayı nasip etsin.
Amin.
Amin, amin, amin inşallah.
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, bizi ağırladınız.
Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Şöyle hemen yakın çekim yapayım arkadaşlar. Kurbanlıkların kalitesini görün. Tüysüz, her tarafı löp löp et arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Evet İbrahim Bey, yerimiz neresi? Videoyu izleyen dostlarımıza yerimizi de tarif edelim.
Yerimiz çok güzel. Bilindiği üzere Ceyhan'ın tek fabrikası olan İlbeyli Beytex Tekstil Fabrikası'ndan Toktamış Köyü'ne giderken yol üzerinde hemen <clears throat> Özbozçalar fabrikasının içindeyiz. Burası onların çiftlik yeri, büyükbaş aslında olarak kullanılıyor burası. Sağ olsunlar eşimiz dostumuz olduğu için bizi de Kurban Bayramı neticesiyle bizim getireceğimiz hayvanlarımızı ve bizleri mağdur etmediler, kırmadılar. Kendilerine de buradan bütün Bozçalar ailesine çok teşekkür ediyorum. Yerimiz Toktamış Köyü'ne varmadan 500 metre beride Ceyhan'a doğru hemen sol tarafta Özbozçalar Fabrikası'nın karşısı. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Herkesi beklerim.
Teşekkür ediyoruz İbrahim Bey. Evet arkadaşlar, kurbanlıklarımız böyle. Almak isteyen tüm dostlara tavsiyemizdir. Kesebilecek gücü yeten arkadaşlarımıza tavsiyemizdir. İbrahim Bey söyledi, ben de hemen söyleyeyim. Ceyhan'da Toktamış köyüne girmeden yaklaşık 600-700 metre geride sol tarafınızda kalıyor arkadaşlar. Kesinlikle sizleri pişman etmeyecek kurbanlıklar. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz arkadaşlar.
Satılan mallar uğurludur mu?
Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Dostlar, hayırlısıyla kurbanlığımızı aldık, pazarlığımızı yaptık. Allah herkese kesmeyi nasip etsin inşallah. Şöyle gösterelim. Yıldız Balıkçılık bir marka demiştik. 7 numaralı kurbanlık. Allah nasip ederse bayram sabahı kesmek üzere şu anda aldık arkadaşlar. Çocuklar, siz beğendiniz, siz seçtiniz. Maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar, boya posa bakın.
Kara gözüne, kara kaşına kurban oldu.
Gözleri kara. Videonun başında da söylediğimiz gibi İsmail'i İbrahim'e kestirmeyen Allah'ın rızası için kestiğiniz kurbanlarınız kabul olsun.
Amin inşallah.
Allah tekrarını nasip etsin. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
Amin, amin. Amin inşallah.
İnsan
Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bizi ne pazarlıkta kırdınız, ne sohbette üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz.
biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
İnşallah bir sonraki bayramda görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah.
Allah'a emanet olun.
El salla, el salla, el salla.